Kurbanda niyetin önemi. Bedaiü's Sanayi isimli eserde şöyle denilmiştir. İbadet niyeti olmaksızın hayvan boğazlamak kurban niyetine geçmez. Çünkü hayvan boğazlamak bazen et için, bazen de Allahü Teala'ya yaklaşmak için olur. Niyet olmadan yapılan herhangi bir fiil Allahü Teala'ya yaklaşmak için olmaz. Bezzaziye isimli eserde şöyle denilmiştir. Kurban edilmek üzere satın alınan bir hayvanı kurbana niyet etmeksizin keserse caiz olur. Çünkü satın alırken yapmış olduğu niyet yeterli olmuştur. Kurban kesmenin vacip olduğuna dair deliller. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kurban kesiniz. Zira kurban babanız İbrahim'in sünnetidir. Bu hadisi şerifteki kurban kesiniz sözü emirdir. Emirse vücubu, yani emredilen şeyin vacip olmasını gerektirir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde de şöyle buyuruyor. Her kim için kurban kesebilecek imkan olur da kurban kesmezse bizim namazgahımıza yaklaşmasın. Hadis-i şerifteki namazgahımıza yaklaşmasın tehdidinin kurbanın terkine bağlanması, kurban kesmenin vacip olduğuna delalet etmektedir. Kurbanın vücub yani yükümlülük şartları. 1. Müslüman olmak. Kafirin kurban kesmesi vacip değildir. Çünkü kurban bir ibadettir. Kafirse ibadete ehil değildir. 2. Hür olmak. Ticaret yapmasına izin verilmiş olsa da köleye kurban kesmek vacip değildir. Çünkü köle hiçbir şeye malik olamaz. Halbuki kurban kesmek için nisap miktarı mala malik olmak gerekir. 3. Zengin olmak. Kurban bahsindeki zenginlikten maksat, sadakayı fıtır vermekle mükellef bulunan kimsenin zenginliğidir. Yani temel ihtiyaçları olan evi, ev eşyaları, bineği, kendisini ve bakmakla yükümlü olduğu insanların bir aylık ihtiyaçları dışında, nami yani artıcı olsun veya olmasın 20 miskal yani 85 gram altın miktarına veya bu miktara eşit olan mala malik olan kişinin zenginliğidir. Bu şekilde zengin olan kimseye kurban kesmek vacip olur. 4. Mukim olmak, yolcu olmamak. Yolcu olan bir kimsenin kurban kesmesi vacip değildir. Çünkü kurban herhangi bir hayvanla her durumda yerine getirilen bir ibadet değildir. Kurbanın zamanı.
Kurban kesim günleri Hicri ayların 12.si olan Zilhicce ayının 10. 11. ve 12. günleridir. Kurban kesme vakti 10. günü tan yerinin ağarmasıyla başlayıp 12. günü yani bayramın 3. günü güneşin batışından az öncesine kadar devam eder. Geceleyin kurban kesmek tenzihen mekruhtur. Çünkü gece karanlığında kesim işinde yanlışlık yapma ihtimali vardır. Bera İbni Azib radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim o bayram namazından önce kurban keserse kendisi için kurban kesmiş olur. Kim o namazdan sonra kurban keserse onun kurban vazifesi tamam olur ve Müslümanların sünnetine uygun davranmış olur. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim o bayram namazından önce kurban keserse iade etsin. Kim namazdan sonra kurban keserse onun kurban vazifesi tamam olur ve Müslümanların sünnetine isabet etmiş olur. Kurban kesiminde vekalet vermek. Kurban kesiminde vekil tayini iki çeşittir. 1. Nassan, yani seni kurbanımı kesmeye vekil ettim diyerek açıkça vekil etmek. 2. Delaleten. Şöyle ki, bir kimse kurban etmek için bir koyun satın alsa, bayram günü geldiğinde onu kesmek için yatırsa ve ayaklarını bağlasa, o esnada kurban sahibinin izni olmaksızın bir adam gelip o kurbanı kesse, kurban sahibi adına bu kurban istihsanen geçerli olur. Kıyasa göre caiz olmaz. Bu durumda kesenin kestiği koyunun kıymetini ödemesi gerekir. Çünkü bu adam başkasının koyununu onun emri olmadan kesmiştir. 7 kişinin ortak olarak kestikleri bir ineğin etini taksim etme hususunda Hişam'la Ebu Yusuf rahimehullah arasında şöyle bir konuşma geçmiştir. Hişam, Ebu Yusuf rahimehullah'a sorar. İneğin etini götürü olarak mı yoksa tartarak mı bölüşecekler? Tartarak bölüşecekler. Bu eti götürü olarak bölüşseler ve birbiriyle helalleşseler olmaz mı? Bunu kerih görürüm. Nitekim et gibi şeyler tartılıp bölünmeye elverişli olduğundan bunlarda herkesin rastgele taksimat yapıp birbiriyle helalleşmeleri geçerli olmaz. 3 kişi 3 koyun satın alsalar, sonra kesim esnasında koyunlardan hangisinin hangisine ait olduğu karışsa, Şeyh İmam Ebu Bekir Muhammed İbni Fadl rahimehullah demiştir ki, her birinin arkadaşını kesim için vekil etmesi gerekir. Bu durumda kendi koyununu kesmişse zaten caizdir. Başkasının koyununu onun emriyle kesmişse de vekaletle caiz olmuş olur.
Bir kimse kurban kesmek istese, koyunun sahibi kasabın eliyle beraber kendi elini bıçağın üzerine koysa ve böylece başkasıyla kesim için yardımlaşsalar, Şeyh İmam Rahimahullah demiştir ki, her birinin besmele çekmesi gereklidir. Biri besmele çekmeyi terk etse caiz olmaz. Zahiriye'de de böyledir. Bu durumda makineyle kesilen hayvanlara helal demek zora girmiştir. Zira yukarıdaki fetvadan anlaşıldığı üzere burada makina yardımcı kişi konumunda olduğundan onun da besmele çekmesi gerekmektedir ki bu da mümkün değildir. Dolayısıyla kesime başlarken düğmeye besmele ile basılsa bile makineyle kesilen etlerden sakınmak lazımdır. Kurban edilecek hayvanın cinsi. Kurban edilecek hayvanlar 3 cinstir. 1. Koyun cinsi. 2. Deve cinsi. 3. Sığır cinsi. Bu hayvanların türünden olanlar erkeği, dişisi, burulmuş olanı, olmayanı kendi cinsine dahildir. Keçi koyun cinsinden, camışsa sığır cinsinden sayılır. Vahşi hayvanlardan herhangi birinin kurban edilmesi caiz olmaz. Çünkü Allahü Teala şöyle buyuruyor: Her ümmet için kurban ibadeti tayin ettik. Ta ki kendilerine rızık verdiği davarlar üzerine Allah'ın adını zikretsinler. Hac Suresi 34. ayeti kerime. Ayrıca ne Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'den ne de ashabından yukarıda zikrettiğimiz hayvan cinsi ve türlerinden başka hayvanların kurban edilmesiyle ilgili bir nakil gelmemiştir. Kurban edilecek hayvanın yaşı. Yukarıda zikredilen kurbanlık hayvanlardan koyun, sığır ve deveden her biri senih yani küçük azı dişini düşürmüş olmadıkça kurban edilmeleri caiz değildir. Ancak sadece koyunun ceza yani seniden küçük, henüz yeni ve genç olanını kurban etmek caizdir. Ceza 6 ayını bitirip 7. ayına girmişse yeterlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Koyundan kurban olarak ceza yeterlidir. Koyundan cezayı Hanefiler şöyle tanımlamışlardır. Senilerle karıştığı zaman uzaktan bakan birinin bir yaşında olanlardan fark edemeyeceği kadar büyük görünendir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Keçiden seninin kifayet ettiği yerde koyundan ceza yeterli olur. Yukarıda zikredilen hayvanların seni ve ceza olanlarını Kuduri rahimehullah şöyle tarif etmiştir. Koyundan Ceza 6 ayı doldurmuş olandır. Seni 1 yaşını doldurmuş olandır. Sığırdan. Ceza 1 yaşını doldurmuş olandır. Seni 2 yaşını doldurmuş olandır. Deveden. Ceza 4 yaşını doldurmuş olandır. Seni 5 yaşını doldurmuş olandır. Kurban edilecek hayvanların yaşlarının bu şekilde belirlenmesi, daha düşük yaşta olanların kurban edilmesini men eder. Yani bu yaşlardan daha aşağı olan kurban edilemez. Örneğin 1,5 yaşındaki bir sığır kurban edilemez. Fakat bu takdir ziyade olanı men etmez. Yani bu yaşlardan yukarı olanı engellemez. Örneğin 3 yaşını bitirmiş olan sığırın kurban edilmesi caizdir. Kurban edilecek hayvanın kaç kişi için yeterli olacağı? Bir koyun veya keçi, iki koyun kadar büyük de olsalar ancak bir kişi adına kurban edilebilirler. Aslında deve ve sığırda bile ortaklığın olmaması kıyasa uygundur. Çünkü burada ibadet kan akıtmaktır. Bu ise cüzlere ayrılmayı kabul etmez. Zira bu bir kesimdir. Ancak sığır ve devede ortaklığın caiz olduğunu Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'den gelen rivayetler vasıtasıyla öğrenmiş bulunmaktayız. Bu yüzden koyun ve keçi hakkındaki hüküm asıl kıyas üzere kalmıştır. Bunlarda ortaklık caiz değildir. Sığır ve devede ortaklığın caiz olduğuna dair Cabir radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemle beraber Hudeybiye'de deveyi de 7 kişi adına, sığırı da 7 kişi adına kurban ettik. Bir kimse kurban için bir sığır satın alsa, bu sığırın 7'de birine bu senenin kurbanı için, kalan 7'de 6'sına da geçmiş senelerin kurbanları için niyet etse, bu senenin kurbanı olarak caiz olur. Geçmiş senelerin kurbanı olarak caiz olmaz. Hazanetül Müfti'nde de böyledir. Ortaklardan biri nafile kurbana, diğeri borç olarak intikal etmiş senenin kurbanına, öteki bu sene üzerine vacip olan kurbanına niyet etse, hepsi caiz olur. Kurban edilecek hayvanın vasıfları. Kurban edilecek hayvanın veya kurbanlığın aşırı ayıplardan salim olması gerekir. Kurban edilmeyi engelleyen vasıflar. 1. Bir gözünün körlüğünün açıkça belli olması. 2. Topallığın açıkça belli olması ki, bu kesileceği yere yürüyemeyecek kadar topal olmasıdır. 3. Apaçık hastalık. 4. İleri derecede zayıflık. Fakihler bu dört vasfın kurban olmayı engelleyen vasıflar olduğunda ittifak etmiştir. Onların delili, Bera İbni Azib radıyallahu anh'ın rivayet ettiği şu hadisi şeriftir.
Dört vasıf kurbanlıklarda caiz değildir. Açıkça belli olan körlük, açıkça belli olan hastalık, belli olan topallık, iliği kurutacak derecede zayıflık. 5. Kulağı ve budu tamamen kesilmiş olan. 6. Yaratılış itibarıyla kulağı olmayan kifayet etmez. Kulağı küçük olan yeterli olur. İki kulağından biri tamamen kesilmiş olan kifayet etmez. Yaratılış itibariyle bir kulağı olan da yeterli olmaz. Nitekim Ali radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kulağının çoğu gitmiş olan hayvanı kurban etmeyi yasaklamıştır. 7. Dişleri olmayan hayvana gelince Ebu Yusuf rahimehullah'tan rivayete göre dişlerde azlık ve çokluk itibarı alınmıştır. Yani dişleri çoksa kurban olur, az ise kurban olmaz. Yine Ebu Yusuf rahimehüllah'tan rivayete göre dişlerinden ot otlayacak kadarı bulunan kifayet eder. Çünkü maksat hasıl olmuştur. Münteka isimli eserde şöyle zikredilmiştir. Ebu Hanife rahimehüllah'tan rivayete göre kalan dişler otlamaya engel olmuyorsa kifayet eder. Men ediyorsa yeterli olmaz. 8. Deli olan hayvanı kurban etmek caizdir. Ancak deli olması otlamasına mani oluyorsa caiz olmaz. Çünkü bu onu helakine sebep olacağından aşırı bir ayıp sayılmıştır. 9. Yaratılış itibariyle boynuzu olmayan bir hayvanı kurban etmek caizdir. Boynuzu kırılmış olan da böylece kifayet eder. Ali radıyallahu anh'a boynuzu olmayan hayvan kurban edilebilir mi diye sual edilince zarar vermez demiştir. Çünkü Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem boynuz hakkında değil, göz ve kulağın kusursuz olması hususunda tembih buyurmuştur. 10. Kurban edileceği yere yürüyemeyecek kadar topal olan hayvanın kurban edilmesi caiz değildir. 11. Uyuz hayvan, semiz yani besili olursa kurban edilmesi caizdir. Eğer zayıf olursa caiz olmaz. 12. Kulağı uzunlamasına yarılmış olan hayvan kurban edilir. Kulağında damga olan hayvanı kurban etmek caizdir. Çünkü bu koyunda ayıp sayılmaz veya basit bir ayıptır. Zaten ekseriyetle hayvanlar damgasız olmazlar. 13. Burnu kesilmiş olan hayvan kurban olmaz. 14. Pislikten başka bir şey yemeyen hayvan kurban edilmez. 15. Memelerinin başı kesilmiş olan hayvan kurban olmaz. Yaratılış itibarıyla iki meme ucundan biri olmayan veya bir afetle gitmiş olan koyun ve keçi, kalan bir meme ucuyla kurban olmaz. Deve ve sığırda bir meme ucu gitmişse caizdir. İki meme ucu gitmişse caiz olmaz. Hulasa isimli eserde de böyledir. 16.
Hazane isimli eserde şöyle zikredilmiştir. Dört ayağından biri kesilmiş olan hayvan kurban olmaz. 17. Meme uçlarının birinden sütü kesilmiş olan koyunu kurban etmek caiz değildir. Kurban kesmeye gücü yeten kişinin kurbanını kendisinin kesmesi müstehaptır. Çünkü bu Allah Celle Celaluhu'ya yakınlıktır. Bunu kendisinin yapması bu iş için başkasını görevlendirmekten daha faziletlidir. Kurban kesim işinde sahibinin orada hazır bulunması müstehaptır. Çünkü Ali radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Fatıma radıyallahu anhaya şöyle buyurmuştur. Ey Muhammed'in kızı Fatıma! Kalk, kurbanının yanında hazır bulun. Çünkü onun dökülecek ilk damla kanıyla birlikte işlemiş olduğun bütün günahların bağışlanacaktır. Kesim esnasındaysa namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allahü Teala içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur de. Kurbanı kesildikten sonra ey Allah'ım benden kabul eyle diye dua etmesi sünnettir. Kurbanın kurbanlık hayvanlardan en güzeli, en semizi ve en büyüğü olması müstehaptır. Çünkü kurban ahiret bineğidir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kurbanlarınızı büyük cüsseli almaya bakın. Zira onlar sırat üzerinde bineklerinizdir. Binek ne kadar büyük ve ne kadar semiz olursa sahibi sırat üzerinden geçmeye o denli kadir olur. Allahü Teala takva sahiplerini Rahman'a binekli cemaatler halinde haşredeceğimiz gün buyuruyor. Koyun cinsinden en faziletli olan kurban, beyaz, boynuzlu ve burulmuş olan koçtur. Çünkü Cabir radıyallahu anh'ten rivayete göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem beyaz, boynuzlu ve burulmuş olan iki koç kurban etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah katında beyaz kurban, iki siyah kurbanın misline denk gelir. Allahü Teala katında renklerin en güzeli beyaz renktir. Allahü Teala cenneti beyaz olarak yaratmıştır. Kurbanı bayram günlerinin ilkinde kesmek müstahaptır. Sahabeden bir cemaatin radıyallahu anhum, bayram günleri üçtür. İlki en faziletli olanıdır buyurdukları rivayet edilmiştir. Çünkü bu, hayırlı olan şeyi süratle yapmaktır. Kurbanı gündüz kesmek müstahaptır. Gece kesmekse mekruhtur. Kurbanı kesmek için kullanılan aletin demirden ve keskin bir şey olması gerekir. Kurbanı kestikten sonra hayvan soğuyuncaya kadar beklemek müstahaptır. Aynı şekilde hayvanın bütün azalarının sükunet bulması, cesedinin tamamından can çıkmasına kadar beklemek de müstehaptır. Hayvan soğumadan derisini yüzmek mekruhtur. Kurban etinin hükümleri.
En faziletli olan kurbanın üçte birini tasadduk etmesi, diğer üçte birini zengin de olsalar akraba ve arkadaşlarına ziyafet çekmesi, son üçte birini de evinde saklamasıdır. Allahu Teala şöyle buyuruyor: Etinden yiyin, dilenmeyen ve dilenen fakire yedirin. Onlardan yiyin ve eli dar olanla fakire yedirin. Teşrik tekbirleri. Teşrik tekbirlerini Arefe günü sabah namazından başlayarak Kurban Bayramı'nın 4. günü ikindi namazı dahil 23 vakit farz namazlardan sonra okumak vaciptir.